Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte YouTube'a yüklediğim ilk videoyu izleyeceğim arkadaşlar. YouTube'a yüklediğim ilk video Pasta Gecesi Roblox'ta Bakon oynuyoruz adlı bir videoydu. Bakalım arkadaşlar, bu video 14 like gelmiş. Bakalım 14 like'lık bir video mu?
Başka bir videomuzda merhaba.
Başka bir videomuz. Merhaba. <laughs>
Arkadaşlar bu turda kardeşim Bakon oldu. O yüzden çektim bu videoyu.
Tamam. Tamam.
Yoksa çekmeyecektim. Yani çekmeyi düşünmüyordum. Evet arkadaşlar şu an
Hiçbir yere.
hiçbir yeri açmayacağım.
Şurada yanlışta.
Arkadaşlar taktik yapıyoruz hiçbir yeri açmayarak güya.
Arkadaşlar hiçbir yeri kardeşime yardım etmek istiyorum.
Bak şuraya bak. Şuraya.
Şurada da yok.
Şunun içine alalım arada.
Bir saniye.
Yoksa
Abi zaten hiçbir yeri açmayacaktım. Yani neden oralara falan bakıyorum ki?
Tek arkadaşlar o tur olunca Bakon oyuna giriyor.
Ha bak bu taktik iyi. Bu taktik işe yarıyor.
Red key aldım.
Evet. İnşallah size de ses geliyordur. Bakayım.
Arkadaşlar en zoru ama mavi key.
Tamam.
O yüzden bence Mert Ekrem ilk önce yukarıdaki kişileri öldür.
Mavi key tabii ki. Mavi anahtar değil.
Çünkü mavi key almak, mavi key zorluk demek.
Blue key değil. Mavi key. Mavi key.
Yani o derece. Yukarıya açıyor çünkü arkadaşlar mavi key.
Ay daha artık mavi key demesen.
Nerede?
yardım etmen lazım.
Ha, burada.
Nasıl yapacağım?
Kapan koy, kapan. Çok işe yarıyorlar. Ben kaç kişi kapanla öldürdüm.
Evet tabii çok profesyonelim.
Mavi key burada galiba arkadaşlar. Hayır. Mavi key almışlar. Mavi key almışlar.
Mavi key.
Arkadaşlar o mavi key alanı eğer Mert Ekrem öldüremezse ve mavi key açmış da zaten alan.
Arkadaşlar yorumlara mavi key yazın. Evet. Mavi key yazıyorsunuz.
Allah razı olsun. Açmış zaten bir de burayı. At kafası diye bir... At kafası nedir ya? Arkadaşlar benim geçtiğim, yani benim yaptığım tur hadi bundan birazcık daha kolaydı.
Arkadaşlar at kafası izlemiyordum herhalde o zaman. Şu an severek takip ediyorum. O zaman izlemiyormuşum.
Çünkü bu 3 katlı.
Buradan özür diliyoruz.
Şurayı hatırlıyorsunuz değil mi? Burada hani bir dur şöyle bir canlandırma yapmak.
Ama dalga geçmedim yani.
Bunu böyle bir canlandırma yapmak.
Evet, canlandırma çok önemliydi.
Bunlar bir yukarı geliyor.
Şu an gerçekten ekranla oynayasım geldi ama oynayamayacağım çünkü oynayamam videoda.
Arkadaşlar biri yukarı geliyormuş. Evet, at kafası. <laughs> Arkadaşlar hakaret etmiyorum. İsmi gerçekten at kafası. Bakın gördünüz. Mina Prenses.
Aa, yazı yazabildiğim zamanlar chat'e yazı yazabiliyordum.
Burada arkadaşlar. Kardeşim
Artık yazamıyorum. 13 yaşın altında yapmıştım.
inmen gerek Mert Ekrem. Ancak böyle yapabilirsin. Falan.
Ne diyorum ya?
Mine Prenses diye bir arkadaşım var. O. Buraya kapan koy, bak bak buraya kapan koy. Arkadaşlar şu an durduğum yere kardeşimin kapan koymasını istiyorum.
Evet, taktik.
Artık tam olduğum yere. Oranın tam ortasına gördüm.
Burası ne?
Aha ora evet. Evet oradan düşünce şimdi oraya yakalanacaklar. Sana birazcık daha süre kazandıracak.
Abi kaç dakika bu ya?
At kafası. Arkadaşlar gördü.
Oha, bir de 14 dakika yapmışım neredeyse ya.
Gerçekten gördü onu. Gerçekten gördü. İnşallah artık yakalar.
Çok uzun yapmışım.
Merdivenlere de kapan koyması gerektiğini unutmuş.
Mama oraya kapan koymuştu. Oha nereye gitti ya? Kapanım yok oldu benim.
Selam tabii ki de. Klasik söz. Her zaman chat'e selam yazıyordum biri geldiğinde.
Arkadaşlar kapanı yok olmadı aslında. Çünkü biri yakalandı ve
At kafasını gördüm bak.
Yeni videolarıma bakıyorum da yok.
Tam orada. Sen oraya açıyorsun.
at kafası.
Olmamış yani.
<laughs>
Şurada şurada şurada.
Zıplayıp duruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zıplama time gibi bir şey olmuş.
Deniz bu Türk değil mi ya? DNZ Deniz olması gerekmiyor. Kim Türk diyeceğim.
Ha, beni ne ilgilendiriyor?
Bak uzaktan öldürme.
DNZ ya da deniz olmaz.
Wow.
Seni öldüreceğim.
Burada heceliyorum çünkü hecelemeden gözükmüyor arkadaşlar.
Şurada Mina Prenses diye biri var. Onu ben öldürmem ama sen öldürebilirsin.
Niye?
Ben öldürmem onu çünkü o benim arkadaşım.
Burada kardeşim beni öldürüyordu. Nasıl öldürüyor gerçekten anlamıyorum.
Ya.
Ay yanlışlıkla oldu.
Ya niye öldürdün?
Evet, niye öldürdüğünü orada hala anlamadım. Hala da anlamıyorum arkadaşlar.
Bana ne kanka değil.
Arkadaşlar ya. Daha çok kişi oyuna girebilirdi.
Ama benim para ihtiyacım yok. Benim tek bu bölümleri kaçmama ihtiyacım var. O zaman full parayı alıyorum.
Evet. Aa, yeni bölümler çıktı.
Aa, hayır be.
Yeni bölüm çıktı mı ya?
Ne yapıyorsun?
Hatırlamıyorum, dur.
Video video video.
Ha, yeni şey çıktı bir kristal gibi bir şey.
Bu olmasın.
Ne?
Bu çok zor.
Bu arada yorumlara Mavi K dışında bir de Bakon, daha fazla Bakon isteyip istemediğinizi söylerseniz sevinirim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya çok heyecanlıyım.
Çünkü bu aralar Brookhaven çekiyorum. Full. Bakon değilim.
Arkadaşlar ikimiz de bakon.
Bakon değilim.
İkimiz de bakon değiliz ben diyecektim onu. Sözüm ağzımdan aldı. Arkadaşlar bu turu daha önce bir şeyde yapmıştık.
Tabi hatırlıyorsanız.
Evet hatırlıyorsanız. Yine yapıyorum ama olsun, zaten çok bakon videosu çekeceğiz daha.
Keşke bitirseymişim burada ya.
Yani iki tane olsun bir şey olmaz.
Bakın 5 dakika 15 dakika olur yani.
Hatta bir dahakine sizin için ben iki tane yapmayacağım. Bu sefer arkadaşlar bildiğiniz gibi başka bir tur göstereceğim size.
Ay bu video çok uzun olacak büyük ihtimal. Neyse ya.
Çünkü yani biliyorum sıkılabiliriz. İnsanlar her şeyden sıkılabilir.
Evet, sıkılabilir.
Ne diyorum?
Sıkılabilir ama 14 dakikadan sıkılmaz.
Neyse.
15 dakika.
Arkadaşlar şimdi bakon 38, 37 hemen üste çıkmamız gerekiyor. Çünkü
Arkadaşlar çok iyi kilitledim ben buraya.
İnsanlar aynı oyun modu olunca sıkılıyor.
30 saniye kalıyor.
Ama her nasılsa 15 dakika bu videoyu izlemekten sıkılmayacaklar.
Bakon önüme geliyor.
Arkadaşlar mis gibi kilitledim. Uy. Hemen bu sebze sesi buradan kaçıp.
Uy.
SVS miydi ne?
SVS?
Uy.
Oha bakonu. Yok.
Hiç pahalı değil.
O bakon çok ucuz. Benim bakonum çok pahalı arkadaşlar. Siz böyle gördünüz çünkü her iki turda da bakon oldum.
Tabii ki hava atmadan olmaz. Hava atmamız lazım.
Benim bakonum yok.
Evet. Gördüğünüz gibi bakon oldum. Hava atıyorum. <laughs>
Kanka.
Burada niye?
Yeri kilitledim. İşte orange için orange de yapacağım.
Orada baba demem lazımdı ama kanka atmış.
Arkadaşlar oha arkadaşlar bu içinden alma gücünü kullanıyor.
Şu kilitleme güçleri var ya onların.
Kilitleme derken bu arada siz bilmiyor olabilirsiniz. O içinden alma diye geçiyor bizde.
Evet.
Başka kimse bunu yapamaz. Büyük ihtimal. Yani yapabilenler de vardır belki ama bence yapamazlar.
Artık yapabilir. Artık herkes de biliyor.
Oo, bu vagon çok salak.
Hayır, neden yapamasınlar ki?
Hiç kimse öldürmüyor. Tek ortalıklarda zıplıyor.
<laughs> Yani mantıken. Biz yapabiliyorsak herkes yapabilir herhalde yani.
Arkadaşlar ben bunu şuraya koymak istiyorum. Red Bull.
Ve burada hiçbir işe yaramıyor.
Hayır, tabii.
Arkadaşlar evet. Ve buradan yapıyoruz.
Arkadaşlar şu an başka bir tane daha bir şey alabiliyor muyum galiba? Galiba.
Alamıyorsun.
Ben denemek istiyorum bu başka bir tane daha alabiliyor muyum acaba?
İnşallah 1000 abone olduğumuz zamanlarda görebileceğiz arkadaşlar.
Bakon şu an burada.
O yüzden videoya like atın ve kanalıma abone olun.
Ben şu an bakon sandım. Bir an için.
Evet.
Evet, başka bir şey de alabiliyorum. Hayır, alamıyorum.
Alamıyor. Yeni mi öğreniyorum ya?
Hayır ya.
Bu videoları çekmeden önce de ben oynuyordum bakon.
Arkadaşlar bunu buraya koysak.
Yeni mi öğreniyorum?
Hayır. Arkadaşlar burası ne işe yarıyor ya?
Neden 80 kere denedim bunu?
Hı, bu işe yaramıyor. Söyleyeyim, bu gerçekten
Hayır, bir kere deneyince olmuyorsa bırak yani.
bence oluyor. Bence oluyor.
Kardeşimin eski hesabı en iyi.
Bak. Bakın. Ver bakıyorum.
Şimdi XX sadece sen ve ben XX adlı hesaplı kullanıyor.
Moru al, moru.
Ama XX'i eklemeyecektik de sadece sen ve ben olmuyordu.
Ben bunu aldım. Roblox.
O yüzden.
Arkadaşlar ben bu sefer bu tur geçmek istiyorum. Normalde ben geçtim ama siz bilmiyorsunuz. O yüzden daha öncelerden video çekmediğim için
Arkadaşlar siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ben her şeyi biliyorum.
geçtim ama sizin için yine geçeceğim.
Neden böyle havalara girdim bilmiyorum valla.
Arkadaşlar böyle zıplaşma.
Aa! Abla!
Hı.
Vagon şuramızda üstüne dokundum kedinin kendi kendine açıldı.
O Mina düştü mü lan? Arkadaşlar o oraya nasıl gitti?
Nereye? Anlamadım.
Bak vagon çok sadık. Hiç kimseyi öldürmüyor.
Sadık bak. Ha.
Neye sahibinin bakonu sahip.
O dokundum. Abla ben dokunuyorum.
Benim yanım. Mine Prenses de ben nereye gitsem takip ediyor.
Her şey keyfime göre.
Buradan ona da selamlar. Tabii ki artık chatten konuşamıyoruz. Keşke onu Sorgam diye bir kanalım olduğunu söyleseydim ya.
Ben çok rahatım abla. Her şey keyfime göre böyle.
Belki yorumlardan mesajlaşırdık.
Ay. Gireyim. Çık.
Bu da öldürmüyor kimseyi, neden bilmiyorum.
Oh, Crowbar kimde?
Hani demiştim ya sizin için bu bölümü de geçeceğim demiştim ya arkadaşlar. <laughs> Tabi geçerim çünkü yani Bakon kimseyi öldürmüyor şu anda. Geçemezsem zaten. Anormal olur. Niye bu kadar çok zıplıyorum? Şeyi koysam ya.
Gel.
Bu elimdeki şeyi koysam ya.
Dokunduğum yer açılıyor ya.
Ha, bunun için. Tamam.
Çok çok merak.
Yine beni takip ediyor ama bu sefer ben koyacağım.
Ana. Hakikaten. Hakikaten ya dokunduğum yer bildiğimde açılıyor. Sanki bana hizmet görmüş.
Ay buradan şey yapmaya hala çok korkuyorum düşeceğim diye ya. Baksana bu. Evet düştü.
Ben bunu uzaktan da açarım.
Bunu ben buraya koymak istiyorum.
Bu da böyle bir taktikti ya. Çok iyi. Da buna taktik denmez ya. Çok gereksiz bir taktik bu.
İlk bir kere açıldı mı?
Hayır.
Şimdi oyun bitti.
Gerçekten çok gereksiz. Eskiden şey olduğunu sanıyordum.
Ben alabiliyor muyum? Dur dur.
Bunu alıp açtığımızda direkt olduğunu sanıyordum ama öyle değilmiş arkadaşlar.
Ben niye alamıyorum içine?
Kitapları da koymak gerekiyormuş.
O için kullandım.
Çünkü oradan bir bağlantı var.
Geliyorum.
Aha, aldım, aldım, aldım. Gelme. Ve arkadaşlar oyun bitti gibi ama Crowbar kullandım mı?
Ha.
Tamam.
Oyun bitmedi daha. Gerçekten burada da bilmiyorum herhalde.
Bu bakon kim ya? Gerçekten çok iyi bir bakonmuş. Çok
İyi. Hiç kimse öldürmüyor. Güzel bak.
Daha 4 dakika var.
Bilmiyorum. Öf. Gerçekten neden bunu bilmiyorum.
Daha 4 dakika var arkadaşlar.
Ben yine de korkuyorum bundan birazcık, azıcık.
Kardeşim Robux aldı ya. Premium olduk bir de şeyde. Brookhaven'da.
Arkadaşlar daha 4 dakika var ve biz kapıyı şu an tamamladık.
Biliyorsunuzdur zaten son videomda görmüşsünüzdür. Bu arada son videoyu da izleyin.
Sadece kitapları yerleştirmemiz gerekiyor. O da gerekiyor galiba.
İzlemediyseniz.
Oradan bir bağlantı var.
Milyoner bir aile beni evlat edindi. Bayağı güzel bir video olmuştu.
O yüzden ben şuradaki kitabı almadım. Şuradaki kitabı alacağım.
3 dakikada geçersin hani.
Yapabilirim. Yapabilirim. Ben. Evet arkadaşlar. Yaptık. Tamam, güzel, sorunsuz, harika, iyi, güzel.
Hani neyi yaptın?
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Şuradan ne var?
Neye şaka yapıyorsun anlamadım.
Evet. Kırmızı kitap. Biliyorum. Biliyordum.
Biliyordum biliyordum, her şeyi çok biliyorum.
Yukarıya çıkmamız gerekiyor.
Ay hadi arkadaşlar kaç saniyedir boşa.
Arkadaşlar bu beni çok zorluyor ama şöyle çıkabilirim. Şuradan kısa bir yol var. Oraya direkt çıkıyorum.
Ay sonunda gerçekten ya.
Diğer kitabın da nerede olduğunu gayet iyi biliyorum.
Bakayım kaç dakika.
12 dakika olmuş. 2 dakika kalmış.
Arkadaşlar 2 dakika var. Bu tüm kitapları
Valla bunu 14 dakika bilmiyorum ya. Çok uzun olmuş gerçekten. Gereksiz uzun olmuş.
bir tanesi buradaydı. Buna eminim.
Yani 10 dakika olsa yetermiş hani.
Ama değilmiş galiba. Değilmiş.
Bu şimdi ileri sarardım da.
Burada da kitap olması gerekiyor arkadaşlar.
Kendi videom diye pek de bir şey demek <laughs> istemiyorum.
Evet. Niye alalım?
Like atın.
Heh.
Bunu da aldık.
Aldık.
2 dakikada geçersin hani yani. Bakon da zaten uğraştırmıyor seni gördüğün gibi.
Buradan da çıkma yeri var bu arada arkadaşlar. Müzik çalıyor sırada. Tek yeşili şu an bulamadık.
Burada başka bir yerdeydim ya. Şimdi nerede olduğumu hatırlamadım. Ama evde falan değildim burada.
Arkadaşlar bu bakon harekete geçti gibi.
Ve şu an arkadaşlar yeni odam, yani odamı turladım diye bir video da yapmıştım. Tam ismini hatırlayamadım şimdi. Ha, oda turu. Evet arkadaşlar, oda turu videosu yapmıştım.
Bakın.
O işte yeni mi evimizin odası. Yani o turu yapmıştım.
Yes.
Ama bu videoyu çekerken o yeni eve daha taşınmamıştık.
Arkadaşlar ya. Yetiştirebilir miyim?
Yeni evimize taşınmamıştık.
Evet.
Bu daha eskiydi yani.
Evet.
Tabii ki eski ilk videom.
Green Book'u da bulduk.
Yok, çok yeni. Gerçekten geçemezsem yok artık diyeceğim.
Yapıyoruz galiba arkadaşlar.
Yok artık.
Oluyor gibi.
Yani. Geçerim herhalde ya.
Ellerim uyuştu.
Sonunda vallahi ya.
Evet.
Hani geçersin.
Open the door zero.
1 dakika var neredeyse, geçersin.
Giriyorum. Arkadaşlar hadi gidelim.
Gerçekten sonunda.
Ve kazandık arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun buradan.
Haberiniz olsun tabii ki de.
Gördüğünüz gibi.
Bilmeyenler için.
Harikulade. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için.
Evet, bir teşekkür hak ettik.
Ve kanala abone olmayı unutmayın. Şurayı da göstereyim size. Çünkü ben insanlar olarak buraya giremiyoruz.
Bu arada bu Mobizen logosu gördüğünüz gibi şey var. Şu anda
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz.
gördüğünüz gibi resim var ama bunda yokmuş.
Hepinize bay bay.
Arkadaşlar ilk videomu izledim. Genel olarak güzel bir videoydu. Ben eğlenmiştim. Tabii ki ben eğlenirim. Siz izlerken eğlenmeniz daha önemli. Ama çok uzun olmuş. Gereksiz uzun olmuş. 10 dakika olsa yetermiş herkese. Yani onun dışında Güzel, keşke şey yapmasaydım. İki turu nasıl desem. İkisi tane Chapter 1 ya. Birini Chapter 1, birini Chapter 2 yapsaydım. Farklı farklı, hani daha eğlenceli olurdu. Onun dışında güzel. Güzel yani bu videoda. İlk baştaki videomda en heyecanlandım, hiçbir şey söylemiyorum <laughs> gerçekten. İzlerken utandım mı? Hani böyle ilk videolarını izlerken utanır ya insanlar. Ben hiç utanmadım. Yalan söylemiyorum. Gerçekten hiç utanmadım. Çünkü bildiğiniz gibi yüzümü göstermiyorum. O yüzden pek de utanmadım yani. Yani bu kadar arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalıma yeni denk geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Son videoyu da, yani bundan bir önceki videoyu da izleyin gidin. O da çok güzel bir videoydu. O zaman hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize bay bay.